Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma Aydın, namı diğer Sağlıklı Bedene Yolculuk. Standart kahvaltıdan sıkılanlar için muhteşem bir alternatifle geldim bu hafta size. Hem besin değeri yüksek, hem tok tutucu özelliği var, hem de sizi uzun süre böyle hem vücudunuzu besleyecek hem de e, acıkmanızı önleyecek bir öğün hazırlayacağız bugün. İçinde yulaf var, chia var, muz var, fıstık ezmesi var. Hem karbonhidrat ihtiyacımızı karşılamış olacağız, hem de yağ ihtiyacımızı, protein ihtiyacımızı karşılayacağız. Protein ihtiyacımızı da sütten karşılayacağız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, biraz önce üstünkörü malzemelerden bahsettim ama tabii ki bu malzemelerin bir ölçüsü var. Onlardan hemen bahsetmek istiyorum. Bir su bardağı süt. Bu sütten günlük olarak protein ihtiyacımızı karşılayacağız. iki yemek kaşığı yulaf ezmesi, iki yemek kaşığı yulaf ezmesi bir dilim ekmeğe tekabül eder ve ekmek ihtiyacımızı, ekmekten alacağımız vitaminleri karşılar. bir yemek kaşığı chia tohumu, e, aynı zamanda tarçın kullanacağız. Tarçın da günlük olarak kan seviyemizin dengede durmasını sağlayacak. Onun dışında muz kullanacağız. Muzun potasyum oranı yüksektir ve vücudumuz için çok faydalıdır. Miktar olarak da şu ebatlar, yani şöyle bir avuç içi kadar küçük bir muz idealdir günlük tüketim için kahvaltıda. Onun yanında yararlı bir yağ olan fıstık ezmesinden yararlanacağız ve bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi koyacağız içine. O zaman tüm ürünleri karıştırmaya başlayabiliriz. Muzlu, yulaf ezmeli smoothie'miz hazır. Standart kahvaltıdan çok daha farklı bir kahvaltı ve gerçekten iyi geliyor, tok tutuyor. Aynı zamanda besin değeri de çok yüksek. E, beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.